Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitcastle borsasının yeni düzenlemiş olduğu airdroplardan bahsedeceğim. Daha önce bildiğiniz üzere Bitcastle borsasından referanslarla kazandığımız ödülleri çekim talebinde geç de olsa çekim talebinde bulunmuştuk ve ödemelerimizi almıştık arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu borsada fee ücretleri yüksek fakat bu borsa daha çok referans ağırlıklı sistem yürütüyor. Daha önce beta sürümündeydi. Şimdi artık beta sürümünü tamamladık ve uygulamalarını da çıkardılar. Onu da göstereyim. iOS ve Google Play'de uygulamaları mevcut. İndirim yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere Bitcastle borsasının düzenlemiş olduğu 3 tane airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdrop yaparsak sağlam para kazanabiliriz arkadaşlar. Öncelikle sizlere 15 dolarlık airdrop'tan bahsedeceğim. Bugün yani 17 Ağustos itibariyle referans linkiyle kayıt olan herkes, KYC'sini tamamlayan herkes yatırımsız bir şekilde 15 dolarlık BTC ödülünü kazanıyor arkadaşlar ve bunun son katılım tarihi 31 Ağustos. 15 dolarlık airdrop, 15 dolarlık BTC ödülünü kazanmak çok kolay arkadaşlar. Aşağıya bırakacağım linkten kayıt olup KYC işlemlerini tamamladıktan sonra 15 dolarlık ödül kazanabiliyoruz. Fakat bu borsada çekim işlemleri yaklaşık 25-30 dolar civarında, en düşük XRP bile 30-33 dolar civarında arkadaşlar. Bunu nasıl kazanacağız peki? Öncelikle yeni kullanıcılar adına söylüyorum. Referans link ile kayıt olduk, KYC'mizi yaptık. Yatırımsız bir şekilde 15 dolar kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun dışında bir de diğer bir kampanya, her referansa 30 dolarlık bir ödül kampanyası var. Bunu daha önce yaptıkları gibi aynı şekilde arkadaşlar. Daha önceki videomu da linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu kampanyada da kendi referans linkimize getirdiğimiz tüm referanslardan 30 dolar kazanabiliyoruz. Ve şöyle bir farkı var. Yeni kullanıcılar için söylüyorum. Kayıt olduk, KYC yaptık. 15 dolar kazandık ve buraya en az 0.0009 Bitcoin gönderirsek 30 dolar da buradan kazanmış oluyoruz. Toplamda yeni kullanıcı 45 dolar kazanmış oluyor arkadaşlar. 0.0009 Bitcoin de şu an 382 TL civarında. Yani 400 lira yatırırsak yeni kullanıcılar için buradan toplamda 45 dolar kazanmış olacağız. Ve bu işlemi her referansımız yaptığında, yani bizim referans linkimizde bize kayıt olup KYC yaptıktan sonra 382 TL'lik Bitcoin gönderdiğinde kişi başı 30 dolar oradan kazanabileceğiz arkadaşlar. Böyle de güzel bir kampanyası var.
Yani fee ücretleri şu anlık yüksek, ileride düşebilir. Beta sürümünü yeni tamamladılar. Bitcastle sürekli bu tarz kampanyalar ve ödülleri yüksek olan bir borsa. O yüzden erkenden yer almakta fayda var. Onun dışında arkadaşlar buraya biz Bitcoin gönderirken kesinlikle FTXTR borsasını kullanacağız. FTXTR borsası bildiğiniz gibi Bitcoin çekimlerinde fee ücreti ödetmeyen bir borsa. Yani FTX borsasında aşağıya kayıt olmayanlar için söylüyorum. Linkini bırakacağım. Referans linkimle kayıt olabilirsiniz. KYC yaptıktan sonra FTXTR borsasına Türk lirası yatırıp şöyle yatırmada herhangi bir bankadan para yatırdıktan sonra bunu Bitcoin'e çevirip ücretsiz bir şekilde Bitcoin'i istedikleri borsaya çekim yapabiliyorlar arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Yani Bitcoin çekim işlemlerinde kesinlikle FTX ve FTXTR borsalarını kullanacağız. Bunu tekrardan söylüyorum. Ücret kesintisi, fee ücreti ödememek için arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar bir de Bitcastle'ın şöyle güzel bir kampanyası var. Şu an şöyle gördüğünüz gibi Login Bonus Calendar diye bir kampanyası var. Her gün giriş yaptığımızda kendi coin'i olan Castle Coin var. Bugün giriş yapıyoruz, tıklıyoruz 500 Castle. İkinci gün aynı, üçüncü gün aynı, dördüncü gün aynı. Toplamda 2000 Castle dördüncü gün gelmiş oluyor. Beşinci gün tıkladığımızda 2000 Castle daha geliyor. Altıncı gün, yedinci gün, sekizinci gün ve dokuzuncu günde 500'er Castle, toplamda 2000 coin daha. Ve en son 10. günde 4000 coin daha gelip toplamda 10.000 adet Castle Coin geliyor. Şu an çok bir değeri yok arkadaşlar. Fakat kendi coin'i, borsa coin'leri biliyorsunuz değerli olabiliyor. İleride değer kazanabiliyor. O yüzden bu airdrop'ta yapmanızda fayda var. Her gün giriş yapıp buraya tıklayıp ödülünüzü almanızda fayda var arkadaşlar. Tekrar başa dönecek olursak arkadaşlar, yeni kullanıcılar için söylüyorum. Az önceki Login Bonus Calendar'ı eski kullanıcılar da yapabiliyor. Gördüğünüz üzere ben eski kullanıcıyım ve bunu yapıyorum. Daha önce de bu kampanya yapmıştı. Tekrar yapıyor, ödülleri arttırdı. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Yeni kullanıcılar için, bugünden sonra kayıt olacak kullanıcılar için referans link ile kayıt olduktan sonra yatırım yapmasa dahi 15 dolar kazanabiliyor. Fakat çekim ücretleri yüksek olduğu için buradan çok bir gelir elde edemiyoruz. Fakat biz buraya 0.0009 Bitcoin gönderdiğimizde 30 dolar da oradan kazanıp toplamda 45 dolar kazanıyoruz. Ve her referansımız bu işlemi yaptığında Kişi başı da 30 dolar kazanıyoruz. Yani bir referans getirsek zaten 30 dolar fee ücretini çekerken harcadığımızı düşünürsek bir referans getirsek bile 30 dolar, 15 dolar da kayıttan 45 dolar para az değil arkadaşlar. Son katılım tarihi 31 Ağustos. Dediğim gibi referans link ile kayıt olalım. KYC'mizi tamamlayalım. KYC'mizi düzgün bir şekilde tamamladıktan sonra yatırımımızı yapalım. Ondan sonra referans getirelim. Eşimizi, dostumuzu, ailemizi, kardeşlerimizi, annemizi, babamızı kendi referansımızı yaparak bu işlemi yaptıktan sonra yani 4 kişi yapsak kişi başı zaten 30 dolardan 120 dolar yapıyor. Yani 150-160 dolar 2-3 kişiden kazanmak çok güzel bir kazanç. Airdrop yokluğunda değerlendirebilir. Bitcastle borsası kendini geliştirmek adına sürekli bu işlemleri yapıyor. Sürekli bu ödülleri veriyor ve şu an yatırma ve çekmede de hızlandıklarını düşünüyorum. Beta sürümünü tamamladılar çünkü uygulamalarında kullanıma sürdüler. İleride güzel airdroplar da yapacaklarını düşünüyorum. Arkadaşlar kesinlikle katılmanızı tavsiye görüyorum. Bu video ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Daha detaylı bilgilendirmeler olursa Telegram kanalımda paylaşıyorum. Kesinlikle takipte kalın. Bu tarz paylaşımların devamı için kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız sevinirim. Herhangi bir sorunuz olduğunda Telegram sohbet grubunda ya da burada yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir beğeniyi, bir yorumu çok görmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.